Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda evlilikte anne baba rızası hususunu arz etmek istiyorum. Günümüzde kadınlar ne kadar modern görünseler de duygusal beklentileri her çağdaki kadınlardan daha farklı değildir. Kadının ailesine saygı gösteren ve evlilik için onların rızasını alan bir erkek bütün kadınların hoşuna gider. Öyleyse önce anne baba rızası diyoruz. Anne ve babalara çocuklarınızı evlendirmek istediğinizde önce aileler olarak sizler mi tanışmalısınız? Yoksa önce evlenecek çocuklarınız mı tanışmalı? Şeklinde sorulduğunda doğru olanı önce aileler birbirleriyle tanışmalı, birbirlerini araştırmalı, uygun ise, denklik var ise daha sonra da evlenecek gençler tanışmalı diyorlar. Ama şunu da eklemekten geri kalmıyorlar. Bu zamanda bizim sözümüz geçmiyor. Önce çocuklarımız tanışıyorlar, daha sonra da bizi tanıştırıyorlar. Bizlere de usulden istemek düşüyor. Gençlere bunu anlatamıyoruz ve bu hassas konularda ikna edemiyoruz diyorlar. Evlenecek genç erkekler ve bayanlar her şeyi tam olarak göremezler, algılayamazlar. Anne baba denetler, soruşturur, aileyi tanır. Dolayısıyla evlenecek kızı veya erkeği tanımış olur. Gençler evlilikte geleceği uzun mesafede düşünemezler. Geleceğe hayal dünyasından bakarlar. Evlenecek genç erkek ve bayan anne ve babalarının rızasıyla onların onaylarını alarak evliliğe adım atarlarsa evlilikleri sağlam olur. Mutlu bir hayat sürerler. Eğer anne baba rızası olmadan, yani onların gönülsüz, isteksiz ve onaylamadığı bir evliliğe girerlerse evlilikte çıkan problemleri de anne ve babalarına anlatamadan ya keserler atarlar ya da sineye çekerek, içine atarak, çocukları düşünerek kendilerini yiyerek sürdürmeye, mutsuz bir şekilde yaşamaya devam ederler.